İki faktörlü kimlik doğrulama, 2FA, çevrimiçi hesaplara erişirken ek bir güvenlik katmanı sağlayarak hesapların daha güvenli olmasını sağlayan bir güvenlik önlemidir. Bu yöntem, yalnızca kullanıcı adı ve şifre ile değil, aynı zamanda ek bir doğrulama adımı gerektirerek hesabın yetkisiz erişimlere karşı korunmasını amaçlar. İki faktörlü kimlik doğrulama genellikle şu şekilde çalışır. Kullanıcı adı ve şifre. İlk aşamada, normal olarak bir kullanıcı adı ve şifre kombinasyonu kullanılarak hesaba giriş yapılır. Bu bilgiler, hesabınıza erişmek için temel kimlik doğrulama adımlarıdır. Ek doğrulama adımı, ikinci aşamada ise, kullanıcının belirli bir cihaz veya uygulama aracılığıyla ek bir doğrulama yapması istenir. Genellikle cep telefonu veya doğrulama uygulamaları bu ek doğrulama adımını gerçekleştirmek için kullanılır. SMS ile doğrulama kodları. Bu yöntemde, kullanıcıya hesaba giriş yaparken telefonlarına gönderilen bir doğrulama kodu iletilir. Kullanıcı, bu kodu giriş sayfasında istenilen alana yazarak doğrulamayı tamamlar. Doğrulama uygulamaları, bazı şirketlerin geliştirdiği özel uygulamalar, örneğin Google Author, OT, Microsoft Author ve B, kullanıcıların her giriş denemesinde telefonlarından üretilen bir zaman tabanlı kodu kullanmalarını sağlar. Bu kod, hesaba giriş yaparken istenir ve kullanıcı tarafından uygulama üzerinden okunarak girilir. Bu ek doğrulama adımı, hesabınıza yetkisiz erişimleri büyük ölçüde sınırlayabilir çünkü sadece hesap sahibinin fiziksel olarak sahip olduğu cihaz veya uygulama üzerinden erişim sağlanabilir. İki faktörlü kimlik doğrulamanın kullanımı, hesap güvenliğini artırarak hesapların çalınmasını veya yetkisiz erişimleri önlemeye yardımcı olabilir. Bu nedenle, çevrimiçi hesaplarınız için mevcut olan bu ek güvenlik katmanını etkinleştirmek önemlidir.